O uzun yıllar para piyasasında çalışmış, üretken ve güçlü bir Türk kadını. Kızı dünyaya geldikten sonra organik besin, katkı maddesiz yiyecek ve içecek arayışına girmiş ve o araştırmalarının sonucunda solucan gübresinin faydalarıyla tanışmış. Şu an organik gübre üretimi yapıyor ve evimizdeki sebze, meyvelerin kabuklarını nasıl değerlendirebileceğimizi anlatıyor. Solucan vasıtasıyla nasıl organik gübre üretebileceğimizi anlatmak üzere jeofizik mühendisi Burçin Karababa stüdyomuzda.
Ya la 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 le oh, ya la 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 le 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 le, ya la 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 le oh, ya la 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 le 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 le.
Burçin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Titrinize baktığım zaman jeofizik mühendisi, solucan vasıtasıyla organik gübre üretim uzmanı.
<laughs> Evet.
Evet, ne kadar uzun ve enteresan bir titre.
Uzun.
Organik yaşam bizim programımızda çok işlediğimiz, çok önemsediğimiz bir konu. Ee, burada sebze meyvelerin e, kabuklarıyla ya da artıklarıyla neler yapılabildiğini göstereceksiniz bize ama beni önce anne kimliğinizle, e, evladınızla ilişkinizden bu yola girişiniz ilgilendiriyor. Önce onu dinlemek istiyorum.
Ee, şimdi iki bin yılında Derinsu adında bir kız çocuğu dünyaya getirdim. Biraz alerjik bünyeli bir e, çocuktu. Dolayısıyla katı atıklara geçiş esnasında hani organik bir takım e, besinlerle beslemek e, istiyordum. E, bu o zaman da böyle organik pazarlar, marketlerde organik reyonlar çok yaygın değildi. Dolayısıyla tamamen hobi olarak başladı aslında. E, balkonumda dedim ki işte domatesimi, biberimi, patlıcanımı her neyse yani çocuğumu çorba yapabileceğim bir takım şeyleri kendim yetiştireyim dedim.
Hı hı. Kendim yetiştiririm.
Aslında çıkış noktam buydu. Tabii organik yetiştirmek için bir takım e, gerekler var. Yani gübrenin de organik olması lazım, tohumun da organik olması lazım, yerli tohum olması lazım.
Tabii. Sadece balkonda yetiştirmek yetmiyor.
Yetiştirmek yani bakarak ben bunu büyüttüm demek yetmiyor. Dolayısıyla tamamen böyle başladım. Ee, sonra bir vasıtayla şeyi gördüm. Ee, çok güzel bir domates yemiştim. Ee, dedim ki ya ne kadar güzel, nereden aldın bunu diye sordum arkadaşıma. Dedim ki, dediler ki bizim ülkemizde bu solucan gübresiyle üretiliyor.
Hı.
Yani böyle durunca yani solucan ne ki hani gübresi ne olsun diye geliyor insanın aklına.
Hı hı.
Fakat orada bir enteresan geldi mevzu. Araştırdım, araştırmaya başladım ve hakikaten e, solucan gübresiyle yetiştiren dar alanlarda daha fazla verim almak için solucan gübresinin bu böyle bir özelliğini buldum ve ondan sonra kızımı organik yetiştirmek için solucan gübresini aynı zamanda kullanmaya başladım.
Hazır satılan bir şey mi bu solucan gübresi?
Hazır satılan bir şey değildi. E, şimdi hazır satılan bir şey oldu. Yaklaşık on sene önce başladım ben buna. E, çok laboratuvarik bir ortam oluşturdum. Aslında kızım solucanlarla büyüdü diyebilirim. Yani mutfağımda evet solucanları edindim.
Allah Allah.
E, laboratuvar ortamı yarattım. İşte akvaryumların içerisinde bu hayvanlar ne yer, ne içer, nerelerde daha rahatlar.
Ne diyorsunuz ya?
Evet. <laughs>
Peki burada gördüğümüz kutularda ne var?
E, solucan var. <laughs>
Allah Allah!
Çünkü neden? E, şimdi aslında şöyle, dünyanın çok gelişmiş olan ülkelerinde kompost aslında çok değerlidir, biliyoruz.
Ay demeyin.
Çok değerli bir şey kompost. Yani nedir? Aslında hepimiz kompost şudur.
Kompost ne?
E, diyelim ki evlerimize domates, biber, patlıcan her neyse birçok şey. Çünkü bizim yemek kültürümüz önce hazırlığında çok fazla atık çıkartır. Yani biz tabağımızda çok bir şey atmayız da yemek öncesi çok fazla çıktığımız vardır.
Evet. Yani mesela mercimek çorbası yapacağım. Soğanı doğradım, patatesi doğradım, kabukları var burada.
Onları atıyorsunuz, atıyoruz hep.
Solucanları size yollayıp solucanlara verin, öyle mi?
Aslında öyle. Domates şey domates diyorum, e, soğan ve patates sevmiyorlar.
Patatesi sevmiyorlar mı?
Onlar biraz daha Fransız.
Ay ne seviyor bu solucanlar?
Narenciye yemiyorlar. Soğan, patates yemiyorlar. Onun haricinde aklınıza gelebilecek her tür şeyi yiyorlar.
Soğan patates yemiyorlar.
Soğan ve patates yemiyorlar. Sindirim sistemleri biraz hassas. Ondan dolayı onları <laughs> yemiyorlar.
Ha. Ee, bunları yiyince ne yapıyorlar bu solucanlar?
Şimdi bunları yiyorlar ve çok değerli bir organik gübre elde ediyoruz. Aslında şöyle,
Solucan ölünce mi gübre elde ediyoruz?
hayır, solucanın dışkısı. Yani nasıl büyükbaşın hayvanı kaka yapınca,
Solucan kaka yapınca domates güzel oluyor, öyle mi?
<laughs> solucan kaka yapınca onun gübresi çok değerli bir gübre oluyor. Ondan yetiştirilen domates çok değerli bir domates oluyor.
Anlatıyorum, anlatıyorum.
Hı.
Normal toprak.
Toprak.
Soluca, solucanları aldım, toprağa koydum.
Hı. Hı hı.
Yemek yapıyorum.
Hı hı.
Patatesle soğanı sevmezler.
Hı hı.
Ne seviyorlardı? Portakal.
Do- domates, biber.
Domates, portakal. Yemeğimizi yaparken, aa solucanlar toprakta. Bunları atmayayım dedim. Domatesleri, portakalları aldım, solucanlara verdim. Afiyet olsun dedim. Onlar orada yemeklerini yerken ben yemeğimi yaptım. Çok mutluyum.
Doğru. <laughs> Evet.
<laughs> Sonra solucanlar bizim domatesleri, portakalları yediler ve
Sonra ve çok değerli bir solucan gübresi elde ettik.
kakalarını yaptılar. Çok değerli Burçin Hanım'ın tabiriyle solucan gübresi hediye ettik.
Evet. Evet.
Sonra bu solucanlar gidecekler mi?
Şimdi eh, solucanlar yukarıya doğru hareket etme halindedir. Bu gördüğünüz bir e, e,
<laughs> Ay şaka herhalde. O musluk ne?
o musluk e, solucan e, gübresinin sıvısını almak için. Şimdi bitkiler hem topraktan hem e, arzu ederlerse, yani istersek yapraktan da beslenebiliyorlar kılcalları vasıtasıyla. Dolayısıyla bizim hani bu marketlerde gidip aman yapraktan şöyle besleyelim dediğimiz e, gübreyi aslında biz oradan da solucanların ürettiği gübrenin sıvısını alarak da kullanabiliyoruz.
Hı. Bir bakabilir miyiz şunun içine?
Yani bu,
Burçin Hanım. Jeofizik mühendisi Burçin Hanımcığım.
evet, şimdi bu aslında çöp tenekesi gibi görünüyor ama son derece e, enteresan.
Evet.
Şimdi burada en altında solucanı e, koymadık, şimdi koyacağım.
Nerede burası boş?
<laughs>
Ha buraya mı koyacağız?
Üstüne koyacağım. Burası e, solucan sıvısının aşağıya doğru biriktiği yer.
Tamam.
Şimdi bu e, gözler, şöyle göstereyim ben size, delikli alanlardan oluşuyor.
Ha.
Şu şekilde.
Tamam.
Şimdi biz buraya ne yaptık? Solucanlarımızı koyduk, evsel atıklarımızı koyduk, hepsini koyuyoruz.
Evsel atık dediğiniz domatesler.
Domateslerimizi. Şimdi bunu böyle koyduk ve baş, baş, başlıyoruz.
Tamam. Koyalım şimdi. Var arkadaşlar yapmışlar burada.
Yani solucanlar aklınıza gelebilecek her tür atı, plastik, cam hariç, metal hariç her şeyi yiyorlar. İlk başta onlara bir yatak hazırlıyoruz.
Aa, anladım.
Evet, rahat etsinler diye güzel bir yatak hazırlıyoruz.
Rüyamda solucan göreceğim bu akşam. Solucanlara gazete kağıdına yatak hazırladık.
Şimdi ne koyabiliriz?
Böyle gelebilir misiniz kameranın daha rahat görmesi için sizi?
Tabii ki
Ne koyuyoruz? Yumurta kabuğu.
yumurta kabuğu. Yumurta kabuğunu şöyle birazcık parçalıyoruz. Sonra elma kabuğumuz, muz,
Ya şu anda yayında mıyız? Her şey şaka mı? Gerçek değil mi her şey? Tamam oldu.
gerçek ve çok değerli. Çünkü biz on iki, İstanbul için söylüyorum, on dört milyon nüfusa sahibiz İstanbul'da.
Hı.
on dört bin ton günlük e, çöpümüz çıkıyor. Bunun sekiz bin tonu civarında evlerden toplanan atıklar.
Doğru.
Bunun dört,
Şu anda yaptığınız resmen çöp gerçekten. Çöpe attığımız şeyler.
evet, biz dört kişilik bir aile günlük iki yüz elli gramla üç yüz elli gram arasında şu tür çöp çıkartıyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla bu yüz kamyon eder İstanbul için. Yani yüz kamyon atık istasyonlarına gidip geliyor demek.
Tamam.
Biz böyle bir şeyi eğer evimizde geri dönüşüm sistemine daha evden başlarsak hem burada çok değerli geri dönüşüme bir halka eklemiş oluyoruz.
Tamam.
Hem de belediyelerin bu tür bir e, istihdamı olsun veya işte o kamyonlar gidiyor, geliyor, gaz salınıyor, şu oluyor, bu oluyor ve bu e, çöpler geri dönüşüme katkı sağlayamayan çöpler oralarda ayrıştırın. Biz camı ayırıyoruz, kartonu ayırıyoruz, plastiği ayırıyoruz, onu yapıyoruz ama bunları ayırma şansımız yok.
Evet. Camı biz de ayırıyoruz. Aa.
Halbuki eğer biz evimizde bunları değerlendirirsek, hiç çöp kamyonlarına ulaştırmadan bunu yapabilirsek çok ciddi bir geri dönüşüme katkı sağlamış oluyoruz.
Doğru. Peki. Şimdi.
Bunları koyduk. Sabah da zaten çay içmiştik. Bunları da koyuyoruz. Güzel bir altlık hazırladık onlara.
Aa.
Her gün koyabilirsiniz.
Bayağı beş yıldız otel yaptık burayı. Islak mendil verir misiniz Burçin Hanım'a?
Evet.
Ha, tamam. Şimdi geliyorlar.
Şimdi geliyorlar.
<laughs> Şu hemen belirteyim. <laughs> Dişleri olmadığı için ısırmazlar. Ee, üzerlerinde sölom sıvısı denen bir sıvı var. Ve bu sıvı kuruduğu zaman derhal ölen hayvanlar. Dolayısıyla bunun yaklaşık yirmi santim bile dışına çıkmazlar. Eğer çok iyi beslenirlerse içeride zaten böyle bir şey olmaz, uzaklaşmazlar memnun kaldıkları bir yerde.
Şu soruyu çeker misin soruyu? Ebru'yu çek.
on yıldan beri solucanlarla uğraşıyorum ve solucanların ne kadar mucizevi hayvanlar olduğunu biliyorum artık, tanıyorum çünkü onları.
Yani Burçin Hanım gerçekten bu sizin mesleğiniz.
<laughs>
Gerçekten mesleğiniz ve bunu bilerek anlatıyorsunuz. Bakın ben de burada duruyorum ama bakamadım, kusura bakmayın yani.
Rica ederim, rica ederim.
Ay ne soracağımı şaşırdım. Şimdi ne olacak?
Şimdi bunları böyle yiye dursunlar.
Onlar onu yiye dursunlar. Kapatalım kapağını.
<laughs> Peki.
<laughs> Ama havasız kaldılar orada, vah vah.
Yok, havasız kalmazlar. Onlar içerideki hava zaten onları yeterince idare edebilecek hava.
Tamam.
Dolayısıyla hepimizin evinde bu tür atıklar var ve hepimizin e, aslında bitkilerden ziyade, yani süs bitkilerinden ziyade artık e, organik yetiştirmemiz gerekiyor evlerimizde.
Bir dakika, şimdi bunların yemeğini verdik. Odasını hazırladık.
Verdik. Evet.
Ne zaman çiş yapacaklar, kaka yapacaklar?
Onlar şimdi başladılar. Her bir solucan günde sıfır nokta bir gram dışkılar. Dolayısıyla yer ve dışkılar.
Tamam.
Dolayısıyla biz ortamını eğer iyi sağlarsak yaklaşık iki ayda bir yaklaşık beş kilo civarında gübre elde edeceğiz. Üstelik bu gübre sölom sıvısı dediğimiz solucanın çok değerli, hem bitkilerimizde büyüme hormonu olabilecek, hem azot fikse eden bakterilerin olduğu, hem amino asitlerin, enzimlerin olduğu çok değerli bir gübre elde edeceğiz. Şimdi yurt dışında aslında bu böyle başlamış.
Ay nasıl anlatıyor? Sanırsın ki mantı açıyor.
Severek.
İçerisine kıymayı koyuyor, üzerine yoğurt, sarımsak. Naneyi de yaktım der gibi. Solucanlar böyleymiş, organiki böyleymiş. Bütün muz kabuklarını size yollayacağım.
Çok teşekkürler <laughs> gönderen.
Elma kabuklarını, çayları. Peki biz onları ayrı yaptığımız zaman böyle nasıl size gelecek o? Cam şişeleri yapıyoruz. Yolda kutular var.
Hı hı. Hı hı.
E, nereye bırakacağımızı, nereye yollayacağımızı biliyoruz. Bunları nasıl size ulaştıracağız?
Bunları bana ulaştırmayacaksınız. Kendi evlerinizde organik gübre üret, organik e, besin üretmeye başlayacaksınız. Orada kullanacaksınız.
Aa, eve, eve solucan alacağız.
Evet, bunu alan çok.
Aa, ee, katıldığınız için teşekkür ediyorum.
<laughs>
Alır mısınız eve solucan?
on beş yıl ömürleri.
on beş yıl bu kadar mı oluyor?
on beş yıl boyunca yaşıyorlar. Hı hı.
Büyüyorlar değil mi?
Ya bu kadar. Çünkü bunlar özel kültür solucanları.
Bu kadar kalıyor.
Bu bildiğimiz toprak kalın toprak solucanları değil.
Hmm.
Daha çabuk havalandıran, daha çabuk gübreye dönüştüren tür solucanlar bunlar. Kızıl Kaliforniya solucanı dediğim zaten Kaliforniya'dan çıkmış bir proje bu, geri dönüşüm projesi, evsel atık projesi.
Hmm.
Onlar yani gelişmiş ülkede zaten ülkelerde fevkalade yaygın.
Hmm.
Herkes bahçesinde, balkonunda, mutfağında bunu yetiştiriyor. Çünkü hijyen aslında. Yani sonuçta bizim solucanlarla buluşturduğumuz şey bizim aslında soframıza koymak üzere olup da çok beğenmediğimiz bir şeyi yediriyoruz. Yani dolayısıyla onun çıktısı...
Çöp yedirmekte sorun yok.
Hı hı.
Evde bunu beslemekte alışmadığımız bir şey dediğiniz gibi. Yedirmekte elbette ki Allah'ın yarattığı bir can, bir hayvan bir kere. Ama onu tabii evde besleyip, yoksa artıklarda hiçbir sorun yok.
Yani onlar zaten hani ev, ev ortamına yayılmadıkları için, e, bence çok değerli hayvanlar oldukları için, dışkıları çok değerli oldukları için, onun haricinde yaptığımız işin
Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ee, Bakü'ye bir konsere gitmiştim. Azerbaycan'da bir domates yemiştim. Yani gerçekten e, tohumunu, fidesini istedim. Bunun için neredeyse uçak saatimi değiştiriyordum. Yani inanın çok etkilendim. Aldım, getirdim, kendi bahçemde yetiştirdim falan filan. <laughs> Şimdi acaba onun, <laughs> acaba diyorum onun toprağı böyle bir toprak mıydı?
muhtemelen o bölgelerde daha yaygın, evet.
Hadi canım.
Yani şöyle düşünelim, bir kimyasalı, e, kimyasalla yetişmiş bir domatesi, biberi, patlıcanı, sebzeyi yemektense yani yüz milyon kez tercih ederim solucan.
Gerçekten.
Çünkü çok kıymetli bir gübre. Dünyadaki en değerli gübrelerden bir tanesi. E, bizim hepimizin evlerimizde bu tür gübrelere ihtiyacı var. Yani süs bitkilerimiz için var, bahçe bitkilerimiz için var. Eğer balkon bahçeciliği, sebzeciliği yapıyorsak bunun için var. Niye biz evimizde zaten çöpten bir değer elde edebilirken gidip dışarıdan bunu satın alalım? Zaten çöp öyle bir şey ki bu başladığınız andan itibaren her şey size aman Allah'ım o da bunu atıyor. İşte manavda da böyle bir şey var. Hay ben bunları da alayım diye bir şeye giriyorsunuz.
Hay.
Çünkü geri dönüşümün en büyük halkası aslında bizleriz. Yani kadınlar. Yani kadınlar çıkartıyor bu atıkların en çoğunu. Eğer bunları değerlendirirsek hem evimizde değerlendirmiş olacağız kendi bütçemize, ama dünyaya yaptığınız katkının inanın büyüklüğünü anlatmam mümkün değil.
Allah Allah. Eminim öyledir. Keşke e, e, verip de yollanacak bir yer olsaydı. Bir birim yapsaydınız da e, yani illa evde beslemek yerine bu çöplerimizi ayrıştırıp dediğiniz gibi keşke yollayabileceğimiz bir yer olsaydı.
Şimdi belediyeler zaten aslında bunu bunu tabii e, istasyonlar var belediyelerin bunları götürdükleri ve ayrıştırdıkları.
Zamanla belki olur.
E, bin tondan yaklaşık yıl içerisinde iki yüz elli ton civarında gübre elde edilebiliyor. Ama buradaki amaç geri dönüşümü başlatmak değil. Çünkü geri dönüşüm dediğimiz, yani biz plastiği ayrıştırıyoruz ama plastiği sizin evinizden alıp Dönüştürülecek alana gidene kadar yapılan zaten bir enerji harcaması var.
Hayır. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Dolayısıyla biz bunu hiç bu enerjiyi harcamadan ilk noktada çözüyoruz. Çünkü o bir geri dönüşüm olmuyor aslında. Yani plastiği, camı, şunu bunu toplayıp götürdüğümüz zaman da bir enerji harcıyoruz.
Tabii.
Halbuki hiç enerji harcamadan bir sonuca varmak, bir değer elde etmek ve bunları solucanlar vasıtasıyla yapmak.
Doğru. Doğru. Meyvelerin kabuklarıyla.
Çünkü neden solucanlarla? Bahçeniz varsa kompost da üretebilirsiniz bir köşede. Bunları atarsınız, ara ara havalandırırsınız ama solucanlarla yaptığınız zaman bu sinek yapmıyor, koku yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Yani siz onu orada yok varsayıyorsunuz ve o orada çok değerli bir gübreyi üretmeye devam ediyor.
Tamam. Afiyet olsun solucanlar. <laughs> Burçin Hanım çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Reklamlara geçiyoruz.